Herkese merhaba. Bugün sizinle birkaç tane TikTok tarifi deneyeceğiz. Hiç gevelemeden direkt tariflere gireceğim ama çok ufak bir açıklama yapmak istiyorum başta. Bu TikTok tarif trendlerinin kaynağını bulmak gerçekten çok zor. O kadar çok kişi yapmış ki asıl nereden çıktığı gömülmüş oluyor. Bulabildiklerimi buldum. Onları göstermeye çalışacağım size. Ama eğer yanlışsa da bulduğum kişiler, çünkü var öyle bir <laughs> ihtimal. Ve siz de asıl ilk yapan kişiyi biliyorsanız söylerseniz hemen aşağıda düzeltirim. Okey. İlk tarifimizle başlayabiliriz.
Kahvaltıda biberin her türlüsüne bayılıyorum ama sanırım en sevdiğim tarif bu. Biberleri tavaya alıyoruz, küçük küçük doğruyoruz ve kızartıyoruz. Sonra üzerine bir yemek kaşığı un ekliyoruz. Unun kokusu çıkana kadar, yani 1 dakika kadar kavuruyoruz. Daha sonra bir su bardağı soğuk sütü üzerine yavaşça ekliyoruz, karıştırarak kesilmemesi için. Tuzunu atıyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Bu şekilde kıvam oluyor. Daha sonra üzerine tereyağında pul biber veya toz biber eritiyoruz. Ekmek bana bana yiyoruz. Yanına da çay çok yakışıyor.
Şimdi bu tarifi ben uzun zamandır denemek istiyordum ve şimdi asıl kahvaltımız bu olacak bugün. O yüzden heyecanlıyım. Bence gayet iştah açıcı duruyor. Gayet güzel duruyor. TikTok'ta bu tarifin yorumlarında çok fazla kötü eleştiri almış. İşte iğrenç falan diyen bir sürü kişi olmuş. Bence kulağa çok güzel geliyor. Bence güzel olacak. Deneyelim. İhtiyacımız olan şeyler çok basit. Biber, kızartmak için yağ, onun üstüne birazcık un, birazcık süt, sonra da üstüne dökmek için tereyağı ve bazı baharatlar. Bu kadar. Önce biberlerimizi doğruyoruz. Sonra burada birazcık yağ kızdırıp biberlerimi burada kızartıyorum. Sonra bunun üstüne bir yemek kaşığı un koyuyorum ve bir dakikada unla kavuruyorum. Sonracıma bunun üstüne bir su bardağı soğuk süt koyuyorum. Ve tabii ki üstüne tuzumuzu da ekliyoruz. Bu böyle kıvam alınca tamamdır. Bir de bunun üstüne şimdi tereyağı yapacağım. Pul biber koyuyorum. Biraz da toz biber koyacağım. Biraz daha renk versin diye. Oh! Tereyağımı da bunun üstüne döküyorum ve hazır. Ben içeriye masaya götürmeden önce şurada bir tadına bakacağım hemen. Harika kokuyor yalnız. Okey, beklediğim gibi değil tadı. Ben ununu biraz fazla koymuş olabilirim sanırım. Çünkü biraz daha un tadı geliyor. Kızarmış biber tadı, o aroması, lezzeti çok az geliyor ki ben biber kızartmasını çok severim. Daha çok işte o beşamel sosu gibi olan sos ve üstüne koyduğumuz tereyağlı sosun tadı geliyor. Beklentilerimin biraz altında kaldı. O yüzden puan verecek olursam 10 üzerinden 6,5.
I like it. It's kind of my taste, like peppers, a little bit spicy. 7.5.
Okay.
Maybe a bit salt, maybe a bit of cheese to it.
Maybe it can be improved.
Because at first I really thought that this is all cheese.
TikTok'ta sanırım bunu ilk yapan kişi size gösterdiğim Kübra Yıldız. Biberi yemenin onun en sevdiği şekli olduğunu söylüyor. Ben ona katılamayacağım. Benim için hala sanırım biber yemenin en güzel hali kızarmış biber düz, onun üstüne sarımsaklı yoğurt ve onun üstüne birazcık tereyağı. Beşamel sos yerine sarımsaklı yoğurt. Sıra geldi ikinci tarifimiz olan yoğurtlu tost tarifine. Gel. Gördüğünüz gibi bu da aşırı basit bir tarif ve TikTok'ta ben bunun 1 milyon farklı çeşitini gördüm. Orijinal tarifte yaban mersini kullanılmış ama çikolatalı yapan da gördüm, elmalı yapan da gördüm, böğürtlenli yapan da gördüm yani. Ben de elimde olan malzemelerle yapmaya çalışacağım. Ne var elimde? Muz var, elma var, mandalina var, kivi var, bir de makaron tarifinden kalma şu makaronların içine koyduğumuz limon şeysi var. Bunu da kullanacağım sanırım bu tarifte. Ekmek olarak da orijinal tarifte şu tarz böyle poğaça ekmek gibi ekmekler kullanılmış. O yüzden ben de aldım şimdi A101'den. Ama TikTok'ta birçok kişinin yaptığında normal böyle tost ekmeği gibi ekmek kullanmışlar. İki türlüsünü de yaparız. Yani içine girecek şey aynı zaten. Başlayalım. Şimdi kasemize 2 kaşık yoğurt alıyorum. İçine bir yumurta kırıyorum. Biraz da bal. Bunu güzelce karıştırıyoruz. Bazımız bu kadar. Sonra buraya ekmeklerimi alacağım. Bunların için de böyle azıcık bir boşluk oluşturmak için orta kısmını eziyoruz. Bu arada fırınımı açayım ben. Şimdi bunların içine bu yoğurtlu karışımımızdan koyuyoruz. Bu arada ben kare ekmekle yapmaya karar verdim. Diğer o sandviç ekmeğiyle yapmayacağım galiba. Böyle daha güzel görünecek göze gibi geldi.
Şimdi sonuncuyu çikolatalı yapacağım. O yüzden burada kalan karışımıma birazcık kakao koyacağım. Ve şimdi bunların üstüne meyvelerini koyuyorum. Hepsini farklı meyve yapmaya çalışacağım ama bakalım yetecek mi elimdekiler. Öncelikle bu limon şeyi. Tarifi için hemen sizi burada galiba makaron videosunu alabiliriz. Bundan parça parça koyacağım üstüne. Bu arada bunun sanırım sağlıklı bir tarif olması <laughs> gerekiyor. Ama bu limon şeyi hiç sağlıklı değil. İçinde bir sürü şeker var. O yüzden hani o amaçla yapacaksanız bu limon şeyi mantıklı olmayabilir. Sonra şuna biraz çikolata koyacağım. Bir tane mandalinalı yapacağım. Şu avucumun bu nasıl bir mandalina? Şunun tipe bakın. Minnacık ama tam amacına uygun. <laughs> Ya. Bir tane muzlu geliyor. Yalnız bu renkli renkli aşırı hoşuma gitti şu an. Tadı güzel olmasa bile. Buna kivi koyuyorum. Buna da elma. Ve şu elma koyduğumun üstüne birazcık da tarçın serpeceğim. Ay çok oldu. Ama şunların tipe bakar mısınız? Çok tatlı görünüyorsunuz. Neyse şimdi bunlar hazır. 200 dereceye ısıttığım fırına 20 dakikalığına giriyorlar. Bu arada şimdi fark ettim. Size gösterdiğim yoğurtlu tost tarifi ben orijinal sanıyordum, değilmiş. Bilgi kutusuna yazmış aslında. Ben de TikTok'ta gördüm, denemek istedim diye. Kaynağı kim bilmiyorum. TikTok trendi olarak kabul edelim. Kaynağını bulursak yazarız aşağı. Okey. Çıkardım. Limonluya bir şeyler oldu. Gördüğünüz gibi bu limonlu fırında böyle şişti şişti şişti. Çıkarınca söndü. Onun da içinde bayağı şey var çünkü. Yumurta sarısı falan var, ondan diye düşünüyorum. Bir de buradan kenardan birazcık aktı, yandı falan. Neyse ama yoğurtlu tostlarımız hazır sayılır. Bir de bunların üstüne böyle hafiften pudra şekeri serpeceğim. Şöyle tabağım hazır. Pawel toplantıda, o yüzden onun yanına şimdi gitmiyorum. Ben kendim deneyeceğim. Ama denemeden önce ön yargılarımı paylaşayım isterseniz. Büyük ihtimal bunun tadı şeye benzeyecek. Hani böyle insanlar bazen krem peynirin üstüne reçel sürüp yiyorlar ve çok seviyorlar ya. Onun gibi bir tadı olacak diye düşünüyorum ve ben hiç sevmem. Yani peynir ve meyve ya da reçel karışımını vesaire sevmiyorum. Bir yandan cheesecake'e de gidebilir. Cheesecake kadar tatlı olabildiyse ya da o peynir tadını kırabildiyse bal falan ya da meyveler, o zaman güzel de olabilir, bilmiyorum. Hangisinden başlayalım? Kivili'yi aldım.
Dur, bu bir şeye benziyor. Cheesecake'e gitmemiş. O dediğim gibi krem peyniri artı reçel karışımı gibi bir aroma. Bunu büyük ihtimal Pawel sever. Biraz daha fazla meyve koyabilirmişim ama. Meyvesi az kalmış. Şu limonluyu deniyorum. Bu fazla tatlı olabilir. Bir dakika, ışık gitti. Fazla tatlı olabilir çünkü dediğim gibi limonun içinde bayağı şeker vardı. Şey gibi bir kıvamı var üstünde yalnız. Şu Portekiz tatlısını bilir misiniz? Pasta de nata mıdır nedir? Onun gibi oldu kıvamı. Ki mantıklı yumurta sarısından dolayı. Bakalım. Bu güzel. Bu daha güzel. Ama şekerden dolayı yani sağlıklı değil. Öyle bir amacınız varsa. Benim yok. Bir de çikolatalıdan ümitliyim. En sağlıksızlardan. Gerçi sağlıksız sayılmaz. Ne var ki içinde? Üstünde birazcık bitter çikolata var. Kakaodan ne olacak? Hala limonlu daha güzel. Elmalıya gelelim. Güzel ama daha fazla elma koymalıymışım üstüne. Ya da daha kalın dilimler, bilmiyorum. Meyve aroması az kalmış. Muzlu. Bu da tatlı olacak büyük ihtimal. Muz çünkü. Muzlu da güzel olmuş. Şimdi mandalinalı. Ekşi mandalina. Ben ekşi meyvelerle çok sevmedim. Kivi ve mandalinayla. Gerçi kivim çok da ekşi değildi. En güzeli limonlu olan olmuş. Ama bilmiyorum onu ne kadar sayabiliriz. Çünkü o üstüne koyduğum limon şeyi çok ayrı bir tariftendi. Ama kolay aslında yapmak isterseniz. Link orada. Ondan sonra sanırım muzlu benim en çok sevdiğim. Ya ama yani muz benim en sevdiğim meyve. Bunu da aklımızda bulunduralım. Sonra çikolatalı, sonra elmalı, sonra kivili, en son mandalinalı diyeceğim. Yaban mersini deneyemedim. Çünkü yaban mersinin 125 gramı ne 30 lira oldu. Gerek yok. Bunlarda da gayet güzel olmuş. Bence deneyebilirsiniz. Evinizde ne meyve varsa artık. Gerçekten aşırı kolay bir tarif. Hemen 10 dakikada yapıp yiyebileceğiniz bir şey. Lezzet olarak da tam benlik bir şey değil ama bence toplumun çoğunluğunun sevebileceği bir şey. Bu konuda ben birazcık garibim. O yüzden 10 üzerinden buna da 7 veriyorum.
Not bad, but first of all, you burned it.
No.
They are burnt and it, yes, I can feel and it doesn't taste that good because of it.
No.
But in general, I would say these three I don't like. I guess I don't like this because it was burnt.
You don't like the lemon one?
Is it lemon one?
Yeah.
Sorry, but this one was one of the worst.
What the fuck? That one was my favorite.
But I like this, this, and this.
Which ones? But I told them like this might be something that Pawel likes, and my opinions were exact opposite. I like the other ones, like the banana, the lemon and the chocolate one more than the others.
Yeah. I would say I need to try this one one more time.
It's better now, but
<laughs> What changed?
it was burnt. I had the burnt part and that's why I didn't like it.
It's not burnt.
Look. I might have this one and...
Wait, I need to focus. The bread, wait, show it like this. The bread is not burned. Yeah.
What is it? This is burnt.
That's not, maybe that one is a little <laughs> bit, but
Look, this is dark.
yeah, but it's not burned. It's just,
This is also kind of getting, but it has the burnt taste, okay?
it's toasted.
But I can tell you, these two are the worst.
This one, wait, banana and chocolate.
The banana and chocolate, I don't like chocolate things. These four are the best, but I would say this one and this one were the best because it is sweet and at the same time it's sour.
This is exactly what I said. He likes this kind of combination and I don't. That's why I prefer the sweet ones. I will tell you what happened to this one. This is what is in the fridge from macarons, this leftover lemon thing. And I put it on it, little pieces, like with the tip of the spoon. And in the oven, it expanded and it started pouring over the edge. That's the burned part. The bread is fine.
But it was burnt and I didn't like it.
So, grade
6.
6. Okay. Sırada yoğurtlu noodle var. Şimdi bu tarif aslında geçen sene sanırım TikTok'ta geziyormuş ama ben hiç görmedim. Dün Instagram'dan biri yazdı, bunu dener misin? Ben ne zamandır bekliyorum denemeyi ama cesaret edemedim diye. Ve biliyorsunuz ben kanalda sizin denemeye cesaret edemediğiniz ya da üşendiğiniz şeyleri denemekle sorumluyum. O yüzden <laughs> bugün yoğurtlu noodle deneyeceğiz. Noodle mu dedim ben? Noodle. Bakalım nasıl yapıyorlarmış. Evet, gördüğünüz gibi normal noodle'ı yapacağız ama onun içine baharatlarıyla beraber bir de yoğurt koyacağız. Bu kadar. Bence güzel olma ihtimali var ama o baharatlara da bağlı, bilmiyorum. Yani benim gördüklerimde köriliyle deneyen de vardı. Mevcut. Normal tavukluyla deneyen de vardı. Mevcut. Sebzeliyle deneyen de vardı. Bu markanınkini bulamadım. A101'den bunu aldım. Hangisiyle deneyeceğim konusunda kararsızım. Körili biraz şey olabilir. Güçlü bir, yoğun bir aroma ya köri. Biraz fazla gelebilir diye düşündüğüm için sanırım normal tavukluyu deneyeceğim. Yapalım. Şimdi ben normalde noodle yaptığım zaman böyle tencerede falan haşlamıyorum. Direkt kaseye koyuyorum. Üstüne sıcak su döküyorum. Ama bir videoda öyle yaptığım zaman bana kızmıştınız. Onu haşlayınca daha güzel oluyor diye falan. Sanmıyorum bir fark edeceğini ama gönlünüz olsun diye bu sefer tencerede haşlayarak yapacağım. Noodle'ımızı koyuyoruz.
Sonra burada kaseme paketin içinden çıkan baharatları boşaltıyorum. Böyle 2 kaşık falan da yoğurt koyuyorum. Bunu karıştırıyorum. Ay hata verdi kamera. Ama noodle'larımızı, haşlanmış noodle'larımızı aldım. Direkt o yoğurdun üstüne koydum. Birazcık da bu noodle'ın suyundan koydum. 2 kaşık falan. Ve bunu karıştırıyorum. Pawel'in korkulu rüyası oldu bu şu an. Hayatta yemez bundan. Şöyle. Bundan gerçekten hiç Pawel'i karıştırmayacağım. Mümkün değil bunu beğenmesi ya da hatta denemesi bile. Yoğurttan nefret eden bir insan olarak. Daha doğrusu yoğurtlu makarnadan. Ama ben bakıyorum. <clears throat> Niye bu kadar tuzlu bu? Yani ben noodle çok sık yerim ve normal suyla yaptığımda o kadar tuzlu gelmiyor bana ama yoğurtla nedense aşırı tuzlu. Çok ilginç. Ekstra tuz koymadım. Sadece baharatlarını koydum. Yani bir alternatif yol olarak okey. Yemek isterseniz afiyet olsun ama ben şahsen normal halini 100 kere tercih ederim. Gerek yok yani. Hani yoğurtlu yemek istiyorsam da, ki ben çok severim yoğurtlu makarna falan, o baharatlarından koymam sanırım o zaman. Tavuk çeşnisiyle yoğurt ne alaka? Kimin başının altından çıkıyor bu tarifler deyip yemeye devam ediyor bu arada. Ne yapayım, çöpe mi gitsin? Böyle diye diye kilo alıyorum zaten. Okey, puan veriyorum. 10 üzerinden 4. Bunu gereksiz buldum. Şimdi sıradaki tarifimizde gül şeklinde basit elmalı tart. Gelsin video.
Missing someone. Missing someone. Love with all your missing someone. Love with.
Bu aslında bir TikTok trendi değil ama ben TikTok'ta takip ettiğim kişilerden birinde gördüm ve denemek istedim. Çok basit ve çok lezzetli ve görsel açıdan da çok güzel duruyor. Sanırım Sevgililer Günü için yapmıştı o. Evet, ihtiyacımız olanlar elma, milföy hamuru, şeker, vanilya ve tarçın. Bu kadar. Şimdi önce elmamızı aşırı ince şekilde dilimleyeceğiz. Onun için de ben şu rendenin bu tarafındaki kısmı kullanarak yapmaya çalışacağım. İnşallah başarabilirim. Başaramadım. Bıçakla kesmeyi denesem. Böyle çok ince. Daha ince olması lazım aslında. Ya sizin amacınız bu değil mi? Neden olmuyor? Bükülüyor orada o.
Parçalıyor elmayı. Neyse bir dakika. Şöyle yapsam bir dakika. Onda da tam şekli çıkmıyor. Yani benimkiler onun dilimlerine göre bayağı minik minik oluyor. Çünkü rendeyle yapamadım gördüğünüz gibi. Bununla da ancak küçük yapabiliyorum. Olsun, sıkıntı yok. Şimdi burada elmalarım hazır benim. Soyacakla biraz daha iyi yapmayı başardım sonradan. Şimdi bunları 3-5 dakika kaynar suda bekletecekmişiz ki yumuşasınlar. O sırada ben de şu muffin kalıbının dibine yağlı kağıt koyacağım. Asıl tarifte böyle yuvarlaklar yapıp tabanına koyun diyor ama benim gördüğüm TikTok'ta böyle şerit şerit kesip artı şeklinde koymuş. Öyle daha kolayıma geldi benim. Öyle yapacağım galiba. Şimdi bu milföy hamurlarımızı birazcık açacağız. 2 milimetre kalınlıkta olacak şekilde. Şöyle yapayım. Yapışacak ama. Azıcık unlayayım ben burayı. Ben daha önce hiç milföy hamuruyla hiçbir şey yapmadım. O yüzden beni yargılamayın. Ve hamur konusunda ne kadar kötü olduğumu biliyorsunuz. Ay neyse ölçemeyeceğim. 2 milimetreymiş falan. Ben bir ortadan ikiye bölüyorum. Ortası mortası kaydı gerçi bunun ama. Görmemiş gibi yapıyoruz onları. Sonra elmalarımızdan böyle birazcık üstte kalacak şekilde diziyoruz. Görebiliyor musunuz? Yaklaştırayım sizi birazcık. Böyle böyle. Sonra da böyle bunu bir kenardan alıp... Aa yok bir dakika. Şu alt kısmında katlıyorum yukarı doğru. Sonra kenardan başlayıp kıvırıyorum. Ve gül şeklimiz olmuş oluyor. Şimdi bu tartlarımız için bir de karamelimsi bir şey yapacağız. Onun için de şekeri çok azıcık bir suyla eriteceğiz. Pişireceğiz onu böyle 10 dakika falan. Ben direkt oradaki ölçüye göre yapmayacağım. Çünkü bende şu an 4 tane gül şeklinde tart var. Tarif 6 tane için sanırım. Ama neyse ben sanırım böyle bir su bardağı şekerle falan yapacağım. Tarif aşağıda. Uymak isterseniz siz uyabilirsiniz. Şöyle orta ateşe dediğim gibi bir su bardağı şekerimi aldım. İçine böyle bunu tarifte şey diyor. Islak kum gibi görünecek kadar. Şöyle falan herhalde. Bunu böyle orta ateşte dokunmadan 10 dakika pişiriyoruz. Tarifte kehribar rengi olana kadar diyor. Sizce oldu mu? Oldu bence. Daha yakmak istemiyorum. Neyse. Vanilya şeyinden böyle çubuğu mu denir ona? Ondan bir şeyler koyuyor ama olmadığı için ben direkt şekerli vanilin koyacağım. Ve tarçın koyuyoruz biraz da. Göz kararı koydum ben. Bunu karıştırıyorum. Anam ne oldu buna? Tamam sakin annem. Sakin. Sakin. Bitti. Yok ısı yok, ısı yok. Şşş. Niye böyle oldu bu? Kahve gibi köpürdü, tövbe estağfurullah. Sakinleş. Sakinleş. Okey. Şimdi bunların içine böyle 1-2 kaşık falan bundan koyuyoruz.
2-3 kaşık diyor kız. Bunun hepsi bu olacak o zaman. Neyse, okey. Yeter. Sonracığıma bu güllerimizi tepe taklak bu karamelin içine koyuyoruz. Hayda, ne oluyor ya? Bu karamel yaşıyor. Canlı. Ne oluyor? Görüyor musunuz oradan onu? Kudurma. Ve 200 dereceye ısıttığımız fırına giriyor şimdi. Bakın. Ve şimdi aşağı bakın. Kim temizleyecek orayı şimdi? Kim temizleyecek? Ben temizleyeceğim. Ama pişmedi de şeyler. Güller pişmedi yani henüz. Niye öyle oldu? Okey, çıkarıyorum. İnşallah pişmişlerdir. Ve inşallah karamel burada yanmamıştır. Nasıl çıkaracağım onu? Oo. Güzel duruyor kız. Benim güllerim biraz şekli tam belli olmuyor ama karamel onu iyice böyle yapıştırmış. Ama diplerinin yanmamış olmasına sevindim. Şimdi bir de bunu da temizlemesi var. Ama gül şeklinde elma tartlarım da böyle. Sonuç beklediğim kadar güzel olmasa da gene de güzel oldu bence. Kendime kahvemi yaptım. Deniyoruz. I think the candy outside is a bit burnt. Dışındaki karamel kısmı biraz yanmış. Acaba ocakta mı fazla pişirdim ben onu? Görüntü açısından okey, tatlı, cute, Valentine's Day, bla bla ama fikir de güzel ama bence hamurun içine elmalı harcı koyup katlayıp fırına atsam daha güzel olurdu.
No. Tatlı ama çok tatlı değil. You know what I mean?
Yes.
It's not very sweet, it's like...
But tatlı, I meant it as cute. It looks cute.
Ale też nie jest takie słodkie, że...
It's not sweet. No, yeah.
It's cool, I guess, because like I thought that it's gonna be very sweet. I think that it would be nice to have more filling inside.
Belki şey yapabilirdim. Hani tamam elmaları koyduk ama o elmaların alt tarafına bir de arasına normal elmalı elmalı tart harcı gibi bir harç da eklenebilirdi böyle şekerli falan. Bana yeterince tatlı gelmedi. Ona da yeterince ekşi gelmedi. Bilmiyorum.
Benim annem aynı şey yapıyor ama this caramel yok. More apples inside and more sour.
But the same shape?
Not same shape, but like it tastes very similar because it's just the dough with apples.
Yeah. You like it? Point?
Oh,
<laughs>
6.5.
Maybe even 7. I would give you 7.5 or even 8 for this.
If I did it properly. I think I didn't do it properly. Exactly. Bence de yani şu haline ben de böyle 5-6 falan veririm ama tekrar yapsam ve o karamelini daha az pişirerek yapsam falan 8'i zorlayabilecek bir tarif bence. Siz daha becerikliyseniz benden daha iyi yapabilirsiniz diye düşünüyorum ki çok da zor değil yani benden daha becerikli olmak. Okey, bu video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Sizi Instagram'a da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.